Allah'ım yardım et. Haydi bakalım. Evet. Nereden çıktı o? Doğan abiye bak. Doğan abi S Draki çıkarttı dostlar. Hanesine hayırlı olsun. Şimdi <clears throat> Allah'ım sen yardım et. Haydi bakalım bol şans bize. Ne olur şu 9 Chaos bir sokayım server'a ya. Burada da bir imzamız bulunsun yani. Arkadaş resmen çağırdım. Bir tane de 9 Chaos Wirinom çağırır mısın abi? Allah'ım beni Müslüm'e karşı onur et ya ne olur. Dostlar. Ya hak. <laughs> Kral bak biz bu işi tamam mı? Ben dişimi fırçalarken falan basıyordum bunları, anladın mı? Hobi olarak. DV'nin parasını çıkarttım. Ben böyle bir yayıncıyım abi. Bana takıl hayatını yaşa. Şimdi artık bak temiz kalplilik de çok farklı bir olay. Ben ne istedim? 8 Hellbreaker istedim. Ortalıkta yoktu. E ne oldu? Hellbreaker 8 oldu. Bir tane Trin Dark Bane, Dark Bane, sonra dönüp Hellbreaker, en son burası dostlarım. Ama buradan bir 9 alırsak tadından da yenmez. Yenmez. Atalım mı chatten Doğan abi? Abi bir chat geliyor. Chat geliyor. Oo. Hiç sıkıntı yok. Bunlar küçük itemlerimiz. Allah'ın izniyle bu olacak muhtemelen. O yüzden upgrade'i yarıda bırakmak zorunda kalacağız. Minark'ta artı 9 şart kullanan falan var mı? Abi server'ın yarısı artı 9 şartlı bu arada. <laughs> First aid. Kankam bizde abi yanlış biliniyor. Bizde çok fazla item yok. <laughs> Bunu hep yanlış lanse ettiler maalesef ki. Olanı da ben yakıyorum şu an. <laughs> Şart bulabilen var mı diye sor. Ya hak. Hadi gel oğlum. Gel. Gel. Gelmedi. Gelmedi. Güzel. Bu saatten sonra gelecek her şey bizi çok büyük artıya geçirir. İstediğimiz kıvama geldi çanta şu anda.
Peki biz Dark Bane 9'u mu daha çok istiyoruz, Hellbreaker'ı mı? Tabii ki de Hellbreaker'ı. Slot söyleyeyim mi? Haydi söyle abi. Haydi söyle. Sendeyiz. Dark Bane'i seninle deneyelim abi. <clears throat> HB için ama. Yok, Dark Bane için söyle. Hellbreaker geçecek abi. Geçecek o. Senden slot alıp da itemi yakmayalım. Oo, Kaynart'ın varisi demiş. Melih abicim hoş geldin abi. Nasılsın? 4 Trina 9 boost demiş. 3 de preview ben koydum. Chat bir bol şans yazalım abi. Şunu bir 9 alalım. Kasayı bir tık toparlayalım burada. Tekrardan item toplayalım. 4 Trina 9 boost demiş. 9 Chaos Virinomu. Hak! Hadi oğlum gel. Gel be! Gel be! Gel be! Ben ne dedim? Bak daha dur. Calm down. Sakin chat, sakin. Yayıncı bugün şovda abi. Şov yapacağım bugün abi. Şov. Vermesin. MD'yi 9'a vermesin yani. Haydi bakalım. Dark Bane 9 gelecek. 2. Haydi oğlum. Geçme. Tamam. Aferin. Güzel. Bu saatten sonra geçecekler bizi mutlu eder. Bir numara sıra gelmeyecek, o yüzden söylemiyoruz ona. <laughs> Abi çok güzel itemler alacağız inşallah. Şimdi bir diğer Dark Bane'imizde dostlar sıra. Görüyorsunuz artı 8 Dark Bane'i 9'a basma ustanız burada. Arttırıyorum 3000. Ya. Hak. Haydi oğlum. Gel. Gel. Sakin. İkinci bir Dark Bane istemiyorduk zaten bu arada. Halil Kulter kardeşim hoş geldin aramıza. Şimdi Murki için Soul Tuareg 2'ye 9 demiş abi. Kalbi güzel kardeşimizin inşallah güzel itemleri geçer. Aboneliğin için çok çok teşekkür ederim. Aboneliğini tazelediğin için, bizi buna değer gördüğün için eyvallah. <clears throat> Soul Tuareg 2'ye 9 dedi. Bu olursa bu arada çok güzel olur. Allah'ım ne olur geçsin ya Rabbim.
Haydi. Haydi. Tamam. Şimdi güzel itemlere doğru geldik. Bu da geçseydi çünkü biliyorsunuz sıradaki itemi 2 Trina 3 bus yapar mısın? Akın chatten yazsan olur mu? Aşağı bende gözükmüyor. Burayı kaçırıyorum. Sıradaki item için şöyle, bu iki item için sözümü verdim Akın ama Kaos'ta senin bir tane dediğini dinleyeceğim abi. 2.8 dedin herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Geçse efsane olurdu. Ama hala Dark Bane 9'umuz var. Dark Bane 9 için kime söz vermiştim? O DV gelecek demiş KML 37. Geçerse 400 cash benden sana hediye kardeşim. Harisko Maria abimiz demiş ki DV için 4 boost 7 Trina demiş. Pazar günü yine bomba etkinlik olacak mı? Ya. Aho 9 geldi baba. Geldi, gel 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 gel. Tamam. Hellbreaker için pozisyonumuz oluştu dostlarım. Hellbreaker için Doğan abi senden Kaos için alacağım. Hellbreaker için bayrama söz verdim. PB 8 bu. 8 buz 9 Trina demiş. 8 buz 9 Trina. Doğan abi Preview sayısını söyle. Bir sonraki Kaos'un da kutusunu söyle. Abi Hellbreaker 9 olacak bu arada. Eksiğimiz o çünkü şu an. Aynı item 2 de. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan, gel lan. Geldi be! Geldi be! Geldi be! Yes be! Abi bak pazarcın Murat kafan rahat, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Haydi be! Yes be! <laughs> Tamamdır baba. Oynardım ama CZ'deyim. Abi CZ'de olman buna bir engel değil. Burada da yapabiliyoruz. Hellbreaker için kutu ve oyun oynamak isteyen var mı dostlarım? Haydi. Bir 9 Hellbreaker daha çıkmaz mı bu yayında? 7 Trina 9 boost demiş abi.
Bana da Gargıs gelecek. <laughs> Abi Gargıs gitti. <laughs> Bana da. Abi şu an çantamız 120-130K bantlarında sanıyorum. 11 kez preview demiş abi. Haydi bakalım. Bu birincimiz abi. Allah'ım yardım et, nasip et bize. Bana şu itemi basmayı, Yusuf'a DKC 9'u, Müslüm'e HB 9'u, Minark'a bu anı yaşattır ya Rab. 9, 10. Kral! Biz bu işi dişimizi fırçalarken yapıyorduk kral. Kral! Oh! Kral! Bugün şovdasın kral. Burada her şey gerçek. Ben de gözlerime inanamıyordum. Ovuşturdum geçti abi. Öğrenciyiz bir abonelik. Sen yeter ki iste Muhammed abi. Çok teşekkür ediyorum abi. Eyvallah. Cansınız. İyi ki varsınız abi. İyi ki varsınız. Lan benim başım kel mi? Sabahtan beri gelmedi. Bir fotoğrafını at bakalım. Belki de kelsin, bilemeyiz. <laughs> Sevdiğim şeylere veriyorum. Ayıp ayıp. Neyi? Abi destek olan herkese çok teşekkürler. Kesenize bereket olsun. Abi moderatörlerim burada not alır mısınız? Lütfen rica ediyorum. Bozuk yıllar şey Türk gibi. 5 Trina 8 buz demiş. Buraları da bir kapatalım. Allah'ım sen beni chatime ne olur mahcup etme. Tamam mı? Lütfen rica ediyorum. Gönlü temiz adamlara basıyoruz. Gönlü güzel adamlara basıyoruz. Bugün zaten yeterince böyle onure olduk. Server'ı yakmıyoruz. Bugün server'a item getirdik abi. Olacak bugün. Süper gidiyor. İnşallah bakalım. Abi ben de çok inandım bugün. Haydi bakalım. Sakin. Şu 8 olmadı abi. Abi buradan çok istediğimiz iki item var. Bu ikisi. Aradan tamam. Şimdi burada 6 preview geçti benim içimden. Tamam mı?
1. Artı 10 VB olacak. Rez al. Geliyor abi, geliyor. DKC geçerse binayı ayağa... Gel abi. Gel. Öde abi. Öde abi. Öde. Sıkıntı yok. İkinci itemimiz artı 10'a deniyoruz abi. İzledikçe başlayasım geliyor. Kardeşim aramıza hoş geldin. İnşallah çok seviniriz. <laughs> Şimdi <clears throat> GB sponsorum şu kadar insanın önünde ne olur ya. Ne olur ya. Chat artı 10 Fabric server'a hayırlı olsun. Gel lan. Gel lan. Sakin. İstemediğimiz itemlerdendi zaten. Problem yok. Geçse iyiydi. Tamam mı? Chat. Bir süre okuyamadım. Affınıza sığınırım. Kimse birden bahsetmiyor. 10 numara item. Geçecek abi. Geçecek. Geçecek. Haydi bakalım. VB'den önce. Bence DKC 9 oldu. Abi Kenart böyle bir şey yaparsan var ya beni unutulmaz kıl. Aa, bana nasip et ya. Bana nasip et. Lütfen ya Rabbim. Lütfen. Mübarek cuma günü. Bize nasip et. Gel. Gel lan. Gel lan. Gelmedi. Gelmedi. Ama sıkıntı yok. Bu ona geçerse bir bus mu dedin baba? 9 trine bir bus değil mi? Tamam. Abi gözün seveyim sen. Abi sen... Gel lan. Gel lan. Gel lan. Püh be. Püh be. Bir. DKS'yi basacağım. 7 8. Gel lan. Gel lan. Puh sana be. Puh sana be. Sen var ya. The Legend. Allah'ım şunu 9'a bastır bana ne olur ya. Buz koyuyorsun kanka.
Evet baba söyle. Sendeyiz. Bir bu. 2 logos. 3 preview demiş. Abi hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Ya. DKC. 44 Doğan burada mısın? Bugün bize 2 item bastıran adam. Trina dediği şey işte logos ya. 8 Trina 9 18 preview. Evet. 18'den geriye doğru sayacağım. Abi bana götür onu bana götür. Ver. Ver.